Oyun konusu çok hayati. Ona bir e, parantez açayım. Şimdi oyun oynama, oynamak çok eğlenceli bir şey. Ee, uzak tutamazsınız sevgili izleyiciler.
Hı hı.
Ama oyun yaşına uygun olmalı. Birlikte oyun oynayın. Ne oynadığını görün mutlaka. Ee, ve mutlaka oyunu seçerken psikopedagog değerlendirmelerden geçmiş olsun. Her önünüze gelen oyunu alamazsınız. Mutlaka yaşına uygun ve bu değerlendirmelerden geçmiş oyunu alın ve onunla birlikte oynayın. Gülşah Hocam, çünkü bilgisayar başında pasif tutmayın diyorlar çocukları. Yani bu da önemli değil mi? Yani birlikte bir şey yapmak. Çünkü onların mecrası da orası hocam.
Çok haklısınız. Zaten şimdi X jenerasyonuyla Z jenerasyonu birbirinden çok kopuk iki jenerasyon. İkisi de bambaşka iklimlere doğmuş ama X ebeveynse Z de çocuksa, eee, birbirimizin iklimine girmemiz o kadar önemli ki. Zaten çocuklarda şöyle bir şey var, yaşamışsınızdır. Bir iki onların dilinden konuştuğunuzda, oynadığı oyunlarla ilgili bir iki cümle kurduğunuzda, "A, evet sen bizim kafamızdansın." diye bir tabirleri var ve sizi o iklime davet ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla da, eee, size çok katılıyorum. İçerik seçmek çok önemli, şiddetten uzak duran oyunları seçmek çok önemli ve o sürece dâhil olmak da çok önemli. Ötekileştirmek bizi bir adım dahi öteye götürmeyecektir. O çocukların dillerini konuşmak, o iklime, o tabiata girmek, birlikte oyun oynamak, hem birlikte, eee, oyun oynamak hem birlikte biraz ev işlerini paylaşmak, birlikte doğada yürüyüş yapmak, yani hay yaşam alanlarımız birbirinden farklı dahi olsa o kesişme noktalarını bulmak ve ortaya çıkarmak bizim ödevimiz diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bu çocuklar kendilerini yalnız ve doğru anlaşılmadığını hissediyorsa buradaki rehberliği ve diyaloğu kuracak kişi büyükler olarak biz olmalıyız.
Evet. Zaten sevgili izleyiciler çok ilginç bir özellikleri var. Siz onlara böyle ceza, bağırma, çağırma, kısıtlama şeklinde yaklaştığınızda sizinle diyaloğu kesiyorlar. Sessizleşiyorlar, kendi işlerine kapanıyorlar. Bu sefer hiç çözüm üretemiyorsunuz. Gülşah Hocam inanılmaz altını çizdi. İletişim, iletişim, iletişim. Ne yaparsa yapsın, geleceğe adres siz olmalısınız.